Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve sallallahu ala nebiyyihi ve Mustafa Muhammedin ve alihi ve sahbihi ve mukri'il Kur'an ma'a muhibbih. Allah'a hamd, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a selam eder. Kur'an-ı Kerim'i okuyan okutana da, sevene de selam ederek dersimize başlıyoruz. Kıymetli izleyenlerimiz ve öğrencilerimiz. Şimdi daha evvelki derslerimizde yirmi sekiz harf, yirmi sekiz mahraç şeklinde alfabetik sıraya göre görmüştük. Ona mahracı cüz diyorduk. Yani tek tek mahracı harflerle birlikte ele almıştık. Şimdi de yirmi sekiz harfi on yedi mahraca taksim ediyoruz. on üçüncü mahraca kadar geldik. Böyle bir mahraçtan e, okunan harflere mahracı vahid denir. Mesela bundan önceki on ikinci mahraçta ba, dal, ta okumuştuk. Mesela bunlar işte mahracı vahid oluyorlar. Aynı yerden okunuyorlar aynı zamanda. Şimdi on üçüncü mahraçta da gene mahracı vahid var. Sad, sin, zay harflerimizi öğreneceğiz ve oradan tasih edeceğiz. Yani e, harflerin tecvidi, tecvidil huruf dersimize devam ediyoruz. Talim ve tasih huruf dersimize. Evvela harflerin tecvidini yapıyoruz. Sonra kelimelerin tecvidini yapıyoruz. Demek ki tecvid dediğimiz zaman daha evvelde söylemiştik. Maharic huruf, sıfat huruf, tasih huruf, tecvid, talim, kıraat, tezyinat, hatta mana bile e, tecvidin konusuna girer. Çünkü tecvid olmayınca manayı, tercüme ve tefsir yapmamız mümkün değil. Evvelden hadis-i şerifleri de tecvidle okurlarmış. Tesbih duaları, ezanı Muhammedi, kamet, e, mesela e, hutbede ayet-i kerime okunurken, hadis-i şerif okunurken, vaaz ederken oralarda da tecvid geçerlidir.
E, tecvid demek zaten güzel okumaktır. Güzelleştirmektir e, kelime olarak. Şimdi on üçüncü mahraçtan başlıyoruz. Muhammed anlat bakalım on üçüncü A maddesinde neler var?
on üçüncü mahreç sad harfidir. Tarafı lisan ma'a fevqi senaya minel esfelidir.
Ne demek bu?
E, dilin ucu ön alt seniye dişlerinin yarısından ucuna doğru kısımdır. Dilin ortası üst damağa kubbe gibi kaplanmak suretiyle kalın olarak sad harfi çıkar.
Evet, sıfatları.
Sıfatlarını sayalım. Sad harfinin birinci sıfatı hemstir. Gizli okumak demektir. İkincisi rihvedir. Akarak yumuşak okuma demektir. Müstealiyedir. Kalın harflerdendir. Mudbakadır. Daha kalın ve kuvvetlidir. E, musmetedir. E, telaffuzda güçlülük.
Evet.
Yani bu harf üzerine biraz çalışma yapma demektir. Ya, safir de ıslık sesine benzemek demektir.
Ya da kuşların çıkardığı sese de safir denir.
Safir denir, evet.
Böyle yazın herhalde Nisan aylarında takriben böyle grup halinde uçan kuşlar var. Uçağa benziyorlar. Yani normal serçe kuşu değil. Onlar bir ses çıkarıyorlar. Onun çıkardığı kanatlardan çıkan çıkardığı sese de safir deniyor. Evet.
Evet hocam.
Tasnifini yapalım.
Tahsisini yapalım. So, si, su, es,
Demek ki e, su deyince sat, sat deyince su aklımıza gelecek. Evet.
es, is, is, es, so, es, es, so,
Es-soy. Biraz E sesine benzeteceğiz üstünden dolayı. Evet.
es, so, es, si, es, su, es, so, es, si, es, su.
Evet.
Şimdi kelime içerisinde görelim hocam. Bir de kelime içerisinde okuyalım.
Evet.
Ve kânû mine's-sâdikîn
Evet.
es-sâlihûn İhdinas-sıratal müs
Da. Itbaklığını e, çok kuvvetli ve kalınlığında göster. Aksi takdirde dala benzeyebilir. Do. Şeklinde.
İhdinas-sıratal müstakîm
Ötede de ü sesi değil de mü. Mü değil. Mu zaten değil. Mü. Müştakim.
müstakîm
Sadakallahul azim de.
Sadakallahul azim.
Yani bunu söylerken Sadakallahul azim değil. Bir daha yanlışını bir daha telaffuz ediyorum. Sadakallahul azim değil bu. Zim zaten Z oluyor. Doğrusu nedir? Sadakallahul azim. Azî, zî. Z harfi değil mi oradaki?
Evet hocam.
Zim diyeceğiz. Bir tekrar daha alalım.
Sadakallahul azim.
Evet.
Allahus samed
Evet.
gibi.
Gibi. Bunlar birer örnek tabi. Çoğaltılabilir. Evet. Devam ediyoruz.
Bir de hocam sat harfine bir şu şey verelim.
Nasıl?
Sat harfine bir yanlış telaffuzlar yapıyorlar. Onu da söyleyelim hocam. Sat harfini yaparken soa gibi.
Nasıl? Ağız ileri gidiyor değil mi?
Evet hocam, soa, su gibi.
Şöyle sade deniyor.
Evet, evet hocam.
Bu ağzın ileri gitmesi öte içindir. Halbuki üstüne okunuyor. Sade deniyor değil mi?
Bazıları da şöyle yapıyor hocam. Dudakları şey yapıyor. Sa yapıyorlar böyle. Bu bunlar.
Onlar tabii ki e, dudak harfleri, dudakta nerede hareket edilir, ağız nerede hareket edilmez, oraları bilip bilmemeye bağlı. Yedi yerde hareket ediyor dudaklar. Onu bildiğimiz takdirde onda sorun çıkmaz. Bir de e, Ali Rıza Sağman hocamız, o da mücevvit bir insandır. Zamanın ehli Kur'anlarındandır. O yazmış olduğu Sağman tecvidinde e, harflerin e, seslerinin nerelerden alındığını da yazmış. Sadı mesela gazlardan esinlenerek alındı diyor. Gazlarda özel bir ses vardı böyle s diye. E, onu da ilave etmekte fayda var. Devam edelim.
Sin harfi dilin ucunu dişlerin ucuna biraz daha yaklaştırmak suretiyle dilin ortasını kubbe haline getir yapmadan ince bir sesle sin harfi çıkar.
Evet.
Sin harfinin sıfatları hemstir, gizli okunur, rihvedir, yumuşak okunur, yumuşak ve akıtarak okunur, müstefildir, ince okunur, münf
Akarak. Evet. Ve dil duzdur. Ha, müstefil, evet.
münfetih, ağız açarak okunur
Ha. Ve dil düz durur.
ve dil düz durur. Musmete telaffuzda zorluk çekmektir. Üzerine biraz daha çalışması gerekir. Safir ıslık sesine benzer.
Müzlaka neydi?
Nasıl?
Kolay okunur.
Ha. O, on sıfatlardan birisi neydi?
Müdülaga.
Ha. Müzdeka kolaylık demektir. Ha.
Evet, kolay okunur. Tasihini yaparsak S
S, ıslaha benzer ses diyor ya. S, gayet incelteceğiz.
S
Çünkü inceltmezsek sata benzeme ihtimali çok kuvvetli. Ses bakımından
Si
incelteceğiz. Si. Bayağı ıslık sesi bu. Safi o anlama geliyor zaten.
Si
Islık sesi demek. S.
S Si Sü Sü Es İs Üs S Es Essi Essü Esse Essi Essü.
Evet. Şu, şu. Ha. Ha, güzel.
Kelimede örnek verelim hocam.
Hı.
Ve mâ Muhammedun illâ Rasûl.
Seni biraz daha incelt. Şimdi ötre ama e, harf harekeden kuvvetlidir. O nedenle ötre olmasına rağmen ince olan sin harfini kalınlaştıramaz. Yani Rasul olmaz. Resulullah diye telaffuz olmaz. Rasul bu kadar e, gücü yeter ötrenin. Daha fazla e, yapamaz. Yani daha fazla önce kalın olur ki kalın olunca sada dönüşür. Onun için e, Raşu değil, Raşu, şu. Bir tekrar daha alalım.
Ve mâ Muhammedun illâ Rasûl.
Evet.
İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in.
İyyâke na'budu bir tekrar daha. Na'budu.
İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in.
Evet.
Maliki Melikin nas.
Bismillah.
Bismillah.
Heh, gibi vesaire örnekler Kur'an-ı Kerim'de bulunarak çalışmalar sürdürülebilir. Bunlar birer örnekti. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar.
On üçüncü mahreç Z harfidir. Dilin ucunu alt dişlerin ucuna değdirmek suretiyle Z harfi çıkar. Z harfi
Daha doğrusu on üçüncü mahracın e, A, B, C bendi değil mi? A maddesinde ne vardı?
Sat.
Hasat. E, B'sinde sin, Z'sinde de heh,
Sin. C'de Z.
C.
C.
Hocam Z harfinin sıfatlarını sayacak olursak cehridir, açık okunur. Rıhvedir, akıtarak ve yumuşak okunur. Müstefildir, ince okunur. Munfetihtir, ağız açılarak ve dil düz durarak okunur. Musmetedir, okuma güçlüğü vardır. Üzerinde biraz çalışmak gerekir. Safirdir, ıslah benzeri bir ses çıkarır hocam. Tasihini yapacak olursak Z, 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 Z,
Z. Zu. Zu. Ü sesi var ya, onu kaybedeceğiz. Kur'an-ı Kerim'de Ü sesi olmadığı için Zü. Ya'lemün değil. Ya'lemun olmadığı gibi. Onun için zü değil, zu. Zu. Söyle bakayım.
Z, Z,
Zu. Heh, devam et.
Ez, İz, Üz, Üz, Z, Ezze, Ezzi, Ezzü, Ezze, Ezzi, Ezzü.
Uz. Za. Heh.
Kelime içerisinde örnek verirsek hocam. İzâ zulziletil arzu zilzâleha ve nunezzilu minel Kur'an
Hı.
ev zid aleyhi ve rattilil Kur'âne tertîlâ.
Ne diyor Kur'an-ı Kerim? Kendisini tecvidle okunmasını tekitli bir şekilde emrediyor. Rattil Kur'ane tartila. Tartila tecvid demektir. Müfessirlerin beyanı öyle. Evet. Devam edelim.
on dördüncü mahreç. Tarafı senaya lil ulya ve tarafı lisan. Dil ucu üst ön dişlerin bir miktarı dışarı çıkmaktadır.
Çıkmasıyla.
Çıkmasıdır. Dilin ortası üst damağa kubbe yaparak kaplamak suretiyle kalın va harfi çıkar.
Evet.
Ee, va harfinin sıfatlarına geçersek cehridir, açık, rıhvedir, akarak, yumuşarak, müstaliyedir, kalın, okun, kalın okunur. Ee, müdbaka daha kuvvetli, daha kalın. Bir de müsmete vardır. O da kelimede zorluk anlamına gelir.
Evet.
Va harfinin tashihini yaparsak Va,
Z dili ne yapıyorduk? Ee, e, dışarı çıkma hususunda la, zel, fe. La harfinde bir santim, dil üç seniye dişlerinden, kesi diş, dişler, seniye dişler deniyor. Ee, iki tane yukarıda, iki tane de altta var. Bir santim diyelim biz, öyle e, daha anlaşılsın. Dilimizi üç seniye dişlerinden bir santim çıkarmak suretiyle la, iki santim çıkarmak suretiyle zal, üç santim dışarıya çıkarmak suretiyle tha harfi olurlar. Eğer ki bu harfleri dilimizi dışarıya çıkarmaktan okursak hepsini Z okumuş oluruz. Tha harfini de sin okumuş oluruz. O nedenle mahraç çok önemlidir. Devam ediyoruz.
Va,
L,
Va, V, Zu, Ez, İz, Ül, Allah.
E, şu akarak. Yani bu fit dünya gibi değil. Bu harflerde e, ecid, kadın, beket ve diğerlerini iyi düşüneceğiz. Bunlar ani harfler, diğerleri zaman harfler. Bir telefonumuz varmış herhalde. Ee, şeyden sonra artık e, bir ara verelim, ondan sonra.